Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ataberk Çotuk. Sizler de Sinerji Bilgisayar YouTube kanalında ve aynı zamanda Sinerji Bilgisayar Altunizade mağazasındasınız. Bugün size yepyeni oyun bilgisayarımızdan bahsedeceğim. İçerisinde GeForce R T X dört bin altmış Ti olan bu harika canavarla yapamayacağınız şey yok. Bu sistemle F P S rekorları kırmaya ve grafiklerin büyüsüne kapılmaya hazır mısınız? Şimdi gelin bu sistemin bileşenlerine biraz daha yakından bakalım. Başlangıçta sahnede işlemcimiz var. A M D Ryzen beş yedi bin altı yüz. Bu işlemcide altı çekirdek, otuz sekiz megabayt ön bellek ve üç nokta sekiz gigahertz'e varan hızlar barınıyor. Bununla beraber bu işlemciyle ister oyun oynayın, ister yayın açın, ister çoklu pencerelerde gezinin, her şeyin üstesinden rahatlıkla gelebilir. Şimdi de sıra star parçamız olan Palit GeForce R T X dört bin altmış Ti ekran kartımızda. on altı gigabayt G D D R altı belleğe sahip olan bu ekran kartımızda hem D L S S üç teknolojisini hem de Ray Tracing teknolojisini sonuna kadar kullanabilirsiniz. Bu teknolojiler sayesinde her yansıma, her ışık o kadar gerçekçi olacak ki sizi oyunun içerisine çekecek. Bu kart aslında hepimizin sorununu çözüyor. Yüksek grafikler mi yoksa yüksek F P S değeri mi? Bu kartla beraber uygun fiyata her ikisinin de sonunu getirmiş oluyoruz. Tabii diğer bileşenlerimizin de bu harika sisteme ayak uydurması gerekiyor. Biz bu sistem özelinde anakart olarak M S I A altı yüz yirmi M E modelini kullandık. Kingston'ın on altı gigabayt D D R beş RAM'leri beş bin iki yüz megahertz'de çalışıyorlar. Ayrıca X P G markasının bir terabaytlık da M iki S S D'si bu sistemde barınmakta. Saniyede üç bin beş yüz megabaytlık okuma değeri sunan bu S S D bilgisayarınızı deyim yerinde ise uçuracak. Son olarak bu harika bileşenleri Deepcool'un C C beş yüz altmış V iki model kasasında birleştirdik. Hem şık hem de sağlam olan bu kasada yedi yüz watt ve seksen plus'lık bir güç kaynağı mevcut. Bu sistemle oyun deneyiminizi bambaşka bir noktaya taşıyın. Performans, hız ve grafiklerin dünyasına hoş geldiniz. Biz bu sistemin oyun testlerini yaparken sizler de bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Sinerji Bilgisayar YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bizleri diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.
Bu oyun canavarımızın testlerini de bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Biz test sonucundan oldukça memnun kaldık. Sizler de bu bilgisayarı daha yakından incelemek ve satın almak için aşağıya bırakacağımız linkten Sinerji Bilgisayar web sitesine ulaşabilir ya da İstanbul Altunizade'de bulunan mağazamızı ziyaret edebilirsiniz. Ben Ataberk Çotuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.